Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Tavuk tantuni yapacağız. Tavuk tantuni için malzemelerine geçebiliriz. Yarım kilo tavuk göğsüm var. Şöyle bir büyük boy kuru soğan, bir büyük boy domates, bir bağ maydanoz, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. Şöyle bir çay bardağından birazcık az suyum var. Şöyle iki yemek kaşığına denk gelecek kadar zeytinyağım var. Şöyle sekiz adet lavaşım var ama ben bunun beş tanesini kullanacağım. Şimdi tavuk tantuninin yapımına geçebiliriz. Şöyle suyum vardı. Suyum normal çeşme suyu, sıcak ya da soğuk değil. Şöyle bir çay kaşığı kadar sumağımdan ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar pul biberimden ilave ediyorum. Birazcık bir çay kaşığından biraz daha az tuzumdan ilave ediyorum. Şöyle bunu biraz bekleteceğim. Tantunim pişerken, tavuk tantunim pişerken ara ara bundan, bu su, sulu karışımdan ilave edeceğim. Biliyoruz ki tantuniciler tavuk tantuniyi pişirirken bir sıvı ilave ediyorlar tantuniye. Normalde tavuk yağı ilave ediyorlar ama bize de tavuk yağı olmadığı için biz de bunu lezzetlendirmek istediğimiz için böyle bir su hazırlıyoruz. Şimdi tavuk göğsümüzü doğramaya geçiyoruz. Önüme şöyle derin bir wok tavası alıyorum. Şimdi tavuk gö- yarım kilo tavuk göğsüm vardı. Olabildiğince küçük doğramaya özen göstereceğim. Gerçekten birebir orijinal lezzetine en yakın tavuk tantuni bu olacak. Bu lezzetten çok eminim ve size garanti verebilirim. Normalde tavuk tantuniyi eşim yapar bizim evde. Çok lezzetli de yapar aynı zamanda. Şöyle olabildiğince ince uzun jülyen doğruyorum ve daha sonra onları küp küp doğramaya özen gösteriyorum. Tavuk tantuninin en önemli özelliklerinden biri içerisindeki soğan, maydanoz ve domates. Tabii ki sumaksız kesinlikle bir tavuk tantuni düşünemeyiz. Aynı zamanda en son böyle yerken üzerine limonu sıkarak yemesi de ayrı bir lezzet oluyor. Ben limon sıkarak yemesine bayılıyorum. Yanına da bir turşu çok lezzetli oluyor. Yarım kilo tavuk göğsümün hepsini aynı şekilde doğruyorum. Sizi sıkmamak adına birazcık hızlandıralım.
Yarım kilo tavuk göğsünü küp küp, küçük küçük olacak şekilde doğradım. Şimdi bu şekilde hazır. Şimdi tavuk göğsümüzü ocağımıza koyuyoruz. Doğramış olduğum tavuk göğsünü ocağıma koydum. Orta ateşe alıyorum. Ara ara karıştırarak pişireceğim. Kesinlikle tuz, yağ ilavesi yapmadım. Gördünüz. Tavuk suyunu bırakacak. Daha sonra çekecek. Daha sonra ben su ve yağ ilavesini o zaman yapacağım. Bu bu şekilde beş dakika pişsin. beş dakika sonra sebzelerimize doğramaya geçeceğiz. Yaklaşık beş dakikadır tavuk göğsüm pişiyor. Suyunu güzelce bırakmaya devam ediyor. Bu şekilde ben bir karıştırmak istiyorum. Tamamen tavuğun rengi döndükten sonra yağ ilavemi ve baharat ilavemi yapacağım. Yine bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Kesinlikle altını çok yüksek derecede açmıyoruz. Bu sefer tavuklarımız çok kuru ve çok lezzetsiz olacaktır. Burada birazcık sabırlı olacağız. Zaten başka da yapacağımız bir şey olmadığı için bu şekilde tavuk göğsüm tamamen rengi dönene kadar yaklaşık bir beş dakika tekrar pişmeye devam edecek. Evet. Şimdi ben de bu esnadan sonra soğanımı doğramaya geçiyorum. Şimdi ilk önce soğanımızı doğramakla işe başlıyoruz. Domatesi en son doğrayacağız ki domateslerimiz iyice sulanmasın. Burada olabildiğince ince ve ay şeklinde doğramaya özen gösterelim. Bu çok önemli. Olabildiğince ince doğruyoruz. Tantuninin en güzel, en lezzetli yeri tabii ki sumaklı soğanı. Gördüğünüz gibi çok ince zar şeklinde doğramaya özen gösteriyorum. Bu bunun püf noktası. Kaba kaba doğrarsam bu sefer soğan lez-, tantuninin lezzetini bozacaktır. Şimdi doğramış olduğum soğanı şöyle cam servis tabağıma alıyorum. Şöyle suma, kalan sumağımın hepsini tant-, soğanımın üzerine ekliyorum. Tuzumdan şöyle biraz ilave ediyorum. Şunu da tavuk göğsümün üzerine ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığından birazcık az tuz ilavesi yaptım. Kalan sumağımı ilave ettim. Şimdi şöyle elimle yoğuruyorum. Bu çok önemli. Hem soğanımız daha lezzetli, daha güzel olacak. Hem de soğanın o acılığı kırılacak bu sayede. Şimdi soğanımız hazır. Şimdi maydanozumu doğramaya geçiyorum. Bir bağ demet, bir bağ maydanozum vardı. Olabildiğince küçük ve ince doğramaya özen gösteriyorum. Evet. Maydanozumuzu da doğradık. Onu da böyle soğanımın yanına ilave ediyorum.
Misafirlerinize de bu lezzeti böyle yapabilirsiniz. Soğan, maydanoz, yanına da domatesimizi doğrarız. Herkes arzu ettiği şekilde, nasıl seviyorsa o şekilde dürümünü alabilir. Domatesimi en son doğrayacağım çünkü suyunu bırakmasını istemiyorum. Şimdi tavuk göğsüne geçiyoruz tekrar. Şimdi artık tavuk göğsü yaklaşık olarak on dakika boyunca pişti. Suyunu bıraktı. Suyunu güzelce çekti. Altında çok az suyu var. O gayet normal. Bir yemek kaşığı zeytinyağım vardı. İlave ediyorum. Şurada yaklaşık olarak bir çay kaşığı tuzum kalmıştı. Son olarak onun ilavesini yapıyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Yağı sonradan eklememin sebebi tavuğumun tamamen lezzetini ortaya çıkarmasını istemem. Bu çok önemli. Hem biraz da yağını bıraksın istiyorum. Bir tatlı kaşığı karabiberim vardı. Onun ilavesini yapıyorum. Baharat eklemede özgürsünüz. Siz nasıl baharatları seviyorsanız onları ekleyebilir ya da çıkarabilirsiniz. Orijinal tantuniye en yakın bu tarif. Ben o yüzden baharatları da bu şekilde ekliyorum. Şurada bir tatlı kaşığından birazcık az pul biberim var. İlave ettim. Artık tavuk tantunide sona yaklaşıyoruz. Evet. Şurada da hazırlamış olduğum suyum vardı. Suyumu da birazdan ilave edeceğim. Suyumun hepsini ilave etmeyeceğim. Şöyle koyayım. Evet, bu bu şekilde pişmeye devam etsin. Artık ben de domatesimi doğramaya geçebilirim. Şöyle bir büyük boy domatesim var. Şöyle kök kısımlarını şöyle alıyorum. Şöyle bir ayrıntı belirtmek istiyorum. Eğer e, dürümü ıslak sevmiyorsanız şu domatesin içerisini çıkarın. Eğer ıslak seviyorsanız çıkarmanıza gerek yok. Şöyle bunu da ince ince doğramaya özen gösteriyorum. Sebzelerime kesinlikle tuz ilavesi yapmayacağım. Çünkü tavuk göğsüm yeterince tuzlu. Ekstra bunları tuzlamama gerek yok. Eğer tavuk göğsünüz fazla gelirse dürüm şekline getirmeden tavanızda muhafaza edin, dolabınıza koyun. Ertesi gün ısıtarak yine yiyebilirsiniz. Evet, domateslerimi de şöyle doğradım. Son olarak bir tane limonum vardı. Onu da dörde böleceğim. Tantuninin olmazsa olmazı tabii ki limon.
Şu şekilde dürümün içine koyacağımız tabağımızı da hazırladık. Şimdi tavuğumuzun başına tekrar geçiyoruz. Şimdi tavuk göğsü iyice suyunu bıraktı. Birazcık altında zeytinyağım kaldı. Şimdi ocağımın altını birazcık açmak istiyorum. Çünkü su eklememi yapacağım. Tekrar suyu eklemeden şurada şöyle bir karıştırıyorum. Ekledim. Karıştırıyorum. Şimdi tam da bu esnada şunu belirtmek istiyorum. Eğer daha tuzlu seviyorsanız bu esnada tuz ilavesi yapın. Ama bu tuz oranı gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdi altı artık açık. Bu şekilde bir iki dakika pişireceğim. Bu altında şöyle göstermek istiyorum. Suyu var. Bu suyu bizim için çok önemli. Çünkü lavaşlarımızı bu suya batıracağız. Tavuklarımız ortalama yirmi dakika boyunca pişti. Biliyorsunuz ilk önce orta derecede açtım. Daha sonra suyunu eklemeden önce yüksek dereceye aldım. Şimdi şu kalan suyumu da ilave edeceğim. Şöyle iyice karıştırayım ki sosu görünsün. Evet. Bütün sosumu ilave ettim. iki dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Sonra tantunimiz hazır olacak. Şimdi bu bu şekilde pişerken lavaşlarımı alıyorum. Şimdi ben hazır lavaş kullanıyorum. Çünkü neden? Çok pratik ve çok hızlı yapmak istiyorum. Eğer lavaşı kendim evde yaparsam bu tantuninin süresi yirmi dakika değil, atıyorum bir buçuk iki saate çıkacak. Çünkü lavaşları tek tek pişireceğim, hamurunu yoğuracağım, daha sonra tantunimi yapmaya geçeceğim. Hepsi ayrı bir uğraş. Ama ben hızlı ve pratik olmasını istediğim için hazır lavaş kullanıyorum. Şöyle yuvarlak bir lavaşım var. İlk önce ikiye, sonra dörde, sonra tekrar şöyle yapıyorum. Bu şekilde tavuğumun suyuna bandıracağım ki bütün lezzet lavaşıma da geçsin istiyorum. Ama siz daha ıslak ve daha e, lezzetli olsun isterseniz bu şekilde de ıslatabilirsiniz. Ama benim eşim o şekilde sevmediği için ben sadece uç kısımlarını batıracağım. Ama kendiminkini yaparken tamamen ıslatacağım. Şöyle bir ahşap servisim var. Eşiminkini dediğim gibi şöyle batırıyorum. Artık tantunim iyice pişti. Görüyorsunuz ıslandı. Bu şekilde açıyorum.
Koyuyorum. Şimdi de kendi kendim nasıl seviyorsam öyle yapacağım. Şu şekilde. Lavaşım tamamen tavuğun bütün lezzetini içine çeksin istediğim için şöyle elimle bastırıyorum. Eminim ki siz de böyle seviyorsunuzdur. Yorum kısmına nasıl sevdiğinizi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Tavuk tantunimin altını kapatıyorum. Şimdi tezgahımıza geçiyoruz. Şimdi ilk önce eşiminkini hazırlayacağım. Eşim birazcık bol sever. Şöyle. Bundan çok rahat şekilde dört beş tane tavuk tantuni çıkarabiliriz. Bu esnada ne seviyorsanız, mesela eşim soğanı sever. Şöyle arasına maydanoz, şöyle domates ilavesi yapıyorum. Bu şekilde şöyle yanlarından kapatıyorum. İlk tavuk tantunim hazır. Şimdi kendi tantunimi yapmaya geçiyorum. Şöyle. Ben ise tavuğunu az, sebzesini daha çok seviyorum. Şöyle bol soğanlı. Zaten evdeyiz. Bol soğanlı da yiyebiliriz. Herhangi birine kokmaz. Eşlerimiz de herhalde bize bir şey demez diye düşünüyorum. Ben şöyle, evet, ben de domatesli seviyorum ama çok domatesli sevmiyorum. Şöyle kendi tavuk tantunimi de sarıyorum. Evet. Bu şekilde iki tane tavuk tantunim hazır. Şöyle size içini göstermek istiyorum. Zaten dışarıda hazır tantuni yerken de böyle ikiye bölerek gelir önümüze. Görüyorsunuz. Dışarıdan yediğimiz tavuk tantunilerden hiçbir farkı yok. Gerçekten samimi ve içten olduğumu artık biliyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Öyle düşünüyorum. Yani, e, Mersin'e gidip bu tantuniyi yeseniz ancak bu kadar benzer dersiniz. Bu lezzeti evinizde mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Öğrenciler, size de sesleniyorum. Gülüş abla bize de mutfağımızda yapabileceğimiz alternatif ürünler söyleyin diyorsunuz. Bu da sizin evinizde çok güzel bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Hem çok hesaplı hem çok lezzetli. Görüyorsunuz, şöyle içerisini tekrar göstermek istiyorum. Bu benimki. Ben daha çok sebzeli sevdiğim için ben kendi e, tantunimin içine sebzesini çok koydum. Şöyle eşiminkini de göstereyim size. Onunki eti daha çok. Konyalılar eti çok sever biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Biri Konya usulü oldu. Lahmacun videomuzda da hatırlıyorsunuz. Bu Konya usulü oldu. Konya Ereğli pardon. Bu da Antalya usulü oldu. Birinin sebzesi çok, birinin eti çok.
Bu muhteşem lezzeti evlerinizde deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sosyal medyada beni yalnız bırakmadığınız için ve beni bu şekilde çok desteklediğiniz için size çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde kanalım artık açıldı ve reklam alabiliyorum. İlk reklamımı izlerken çok acayip mutlu olmuştum. İlk eşim beni çok destekliyor. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle dört bin saati bin aboneyi doldurabileceğime inanamıyordum. Ama dört bin saati yine eşimin desteğiyle ve onun e, sayesinde geçebildiğimi düşünüyorum. Beni bu desteklerinizle lütfen yalnız bırakmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza beni eksik bırakmayın. Hoşça kalın.